Arkadaşlar hepinize merhaba. Arkadaşlar size çok teşekkür ederiz. Gerçekten yanında gördüğünüz gibi YouTube 100 abone olduk. Gerçekten arkadaşlar 100, 200, 300 olarak devam edecek ve abone şeyine ulaştık. Arkadaşlar sizlere çok teşekkür ederiz gerçekten. YouTube'da 100 abone olmak biz yapmadık, siz de yaptınız. Yani siz de bize destek oldunuz. Arkadaşlar bu yönden size çok teşekkür ederim. O zaman arkadaşlar size gerçekten çok teşekkür ederim. Bu videolarda bize destek oldunuz. Yani 100 abonelik bir kapasiteye ulaştık. Yani 100 kişi bizi takip etmeye başladı. Arkadaşlar diğer hedefimiz 200 ama 200'den önceki hedefimiz de 150. 150 abone de yaparsanız çok mutlu ederiz. Bu arada arkadaşlar bu videoya 20 izlenme bir de 5 like gelirse efsane videolar gelecek. Bu arada Semih'in de 100 izlenme diye bir videosu var. Ondan sonra çekiyorum ben bu videoyu. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Gerçekten çok çok teşekkür ederiz 100 abone için. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. 100 abone için çok teşekkürler.